Değişim, yenilik, gelişim, girişimle başlar.
Gösterişli, zarif ve estetik. Tarzı olan bilir.
Bazılarının hayallerine kavuşması için biraz daha beklemesi gerekebilir. Ama sizin beklemenize gerek yok.
Firmamıza hoş geldiniz. Şu anda mesai saatleri dışındayız. Mesai saatlerimiz pazartesiden cumaya sabah dokuz ve akşam on sekiz saatleri arasındadır. Bizi aradığınız için teşekkür ederiz.
Firmamıza hoş geldiniz. For English Press nine. Satış için iki, online satış destek için üç, montaj için dört, Fly Audio montaj tamir için beş, arıza garanti servisi için altı, araç takip için yedi, muhasebe için sekiz, operatör için lütfen sıfırı tuşlayınız.